Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber silah çekilişimiz vardı. Bir de hesap çekilişimiz vardı arkadaşlar. Onları açıklayacağım. Bayağı bir geç oldu, kusura bakmayın. Sınavlarım, derslerim, bir de bir hastalanmıştım arkadaşlar. İlk önce yapmanız gerekenler, kısa geçeceğim arkadaşlar. Burada kanala abone olun. Videoyu beğenin. Yorumlara da yaptım yazın arkadaşlar. Bu kadar basit. İçlerinden iki tanesini seçerek bu hesabı vereceğim. Sınırsız Boru 12 artı 6, sınırsız Mehmetçik artı 5'i var arkadaşlar. Şöyle desenleri falan da var. Şöyle özelleştire bakalım. Bakın şöyle. Şunu takalım hemen. Şöyle desenleri. Şöyle dürbünler. Kuantum falan var. İşte böyle arkadaşlar. Sonra şöyle Colt falan var. M903R, M468 AK, L11, AUG. İşte şu şekilde arkadaşlar. Yani güzel güzel oldu yani. Zehirli dürbün mü neydi ya? Aynen, zehirli dürbün falan var arkadaşlar. İşte ondan sonra çanta geçen de özel teklif gelmiş arkadaşlar. Onu aldım ve şuradan bakalım hemen. İşte arkadaşlar bu kadar da şey var arkadaşlar. Destesi. Bunları siz açın arkadaşlar. Ben açmayacağım. Bayağı fazla var işte, şöyle görünürde. Bir 30 tane falan vardır yani. Kasalar şu var. Şunu açalım sizlerle beraber. Belki güzel bir şey çıkar. 7 günlük zırh çıktı. İyi. Arkadaşlar bunu ne zaman açıklayacağım diye falan sorarsanız bugün ayın kaçı? 4'ü arkadaşlar. 17'si. 3 gün sonra falan açıklarım arkadaşlar. 20'sinde açıklanır. İşte yapmanız gerekenleri zaten söyledim videonun başında arkadaşlar. 30 günlük silah için o aynısı. Sadece istediğiniz silah seçebiliyorsanız, onu da izlemediyseniz sağ üst kartlara bırakıyorum arkadaşlar çekiliş videolarını. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.